Herkese merhabalar. Orhun'un Hira'ya olan ilgisini çok sevdik diyenler ve ayrıca Afife ve Eda'nın kıskançlıktan daha fazla kudurmalarını istiyoruz diyenler beğeni tuşuna bassın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Geçmişte Eda'nın nedenli kötülükler yaptığını az çok görmüştük. Fakat şimdilerde Afife'nin de kötülük yapma konusunda Eda'dan daha beter olduğunu gördük. Afife sırf kendi soyunu korumak için Hira'ya hiç araştırmadan doğum kontrol hapları içirmişti. Ama neyse ki Afife'nin vermiş olduğu hap Hira'da yan etki yapmasından sonra doktorun müdahalesinin ardından Hira'nın doğum kontrol hapları içtiği ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine Orhun Afife'nin karşısına geçip sevdiği kadından çocuğunun olmasını istemişti. Ama Hira henüz çocuk yapma konusunda hazır değil. Hira daha yeni kendisinin masum olduğunu öğrendi. Bu yüzden Hira'nın aklına geçmişte Orhun'un kendisine yaptığı eziyetler geliyor. Hira uyuduğu sırada yine geçmişte yaşadığı kötü olaylar aklına gelip korkuyla uyanır ve tam o sırada Orhun sevdiği kadının ellerini tutarak Hira'ya destek olur. Orhun Hira'ya ben buradayım, yanındayım, korkmana gerek yok der. Orhun'un bu denli ilgisi Hira'nın çok hoşuna gitmeye başlar. Hira'nın yaşadıkları kolay değildi. Bu yüzden Orhun, Hira'nın gönlünü ve güvenini tam kazanmadan çocuk yapma konusunu sonraya erteler. Zaten Orhun, Hira'nın hareketlerinden çocuk yapma konusuna olumlu bakmadığını anladı. Bu yüzden Orhun tekrardan Hira ile aynı yatakta yatmanın doğru olmadığını anlar. Geçmişte Orhun, Hira ile anlaşmalı evlilik yaptıklarını söylemişti. Bu yüzden Orhun'un biraz daha çabalayıp Hira'nın kalbini tamamen kazanmalı. Orhun bunu bildiği için Hira'yı çok mutlu etmek için sevdiği kadını sürpriz yapar. Konaktaki herkes bahçede kahve içerken Orhun hediyesiyle beraber konağa gelir. Afife hemen nereden çıktı bu şimdi diye kıskançlıktan kudururken Nurşah abimin hediyesi kesindir diye cevap verir. Orhun'un hediyesini gören Afife ve Eda kıskançlıktan kudurmaya başlar. Afife ve Eda'nın yüzlerinin ifadesi kıskançlıktan nedenli kudurduklarını gösterir. Nurşah nerelerden neler getirmiş sevdiği kadın için dediğine göre Orhun'un hediyesi hem çok büyüktür hem de geçmişte Hira'nın ailesiyle ilgilidir. Konaktaki herkesin uzaktan görebildiği kadar büyük olduğuna göre geçmişte Hira'nın ailesiyle birlikte gezdiği karavanlardan olduğunu düşünüyorum. Hira gördüğü zaman çok duygulandı. Bu yüzden hediyenin geçmişteki ailesiyle ilgili olduğu kesin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Orhun'un Hira'ya aldığı hediye ne olabilir? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Korkut ise nefesi kaçırarak büyük bir hamle yapar. Korkut sırf Meryem'le evlenebilmek için küçücük çocuğu kirli oyununa dahil etmiştir.
Kızını her şeyden çok seven Meryem, Nefes'in kurtulması için Kürşat'ın evlilik teklifini kabul eder. Yeter ki kızı iyi olsun ister. Meryem Kenan'ın buna engel olabileceğini bildiği için de Kenan'dan her şeyi saklar. Meryem aksi bir durumda Nefes'e bir zarar gelmesinden çok korkar. Bu yüzden de Meryem Kürşat ne derse yapmak zorunda kalır. Bu yüzden de Meryem Kürşat ne derse yapmak zorunda kalır. Kenan Meryem'in kendisinden bir şeyler saklamasını anladıktan sonra Kenan da Nefes'i kaçıran kişinin Kürşat olduğunu anlar. Bunun üzerine harekete geçen Kenan Nefes'i kurtararak Meryem'in evlenmesine engel olur diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.